Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Semra Hanım.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum.
Çok güzel.
Bir butiğim var ve e-ticaretle uğraşıyorum. Aynı zamanda da ürünlerimi kendim tanıtıyorum. Mankenliğimi kendim yapıyorum.
Aa ne hoş.
Evliyim. İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Ve 8 yaşında bir kedim var.
Ay çok güzel.
Onun dışında spor yapmaya çalışıyorum fırsat buldukça.
Evet.
Film izlemeyi çok seviyorum.
Ya bir özellikle seçtiğiniz bir janrı var mı filmlerin?
Evet. Yani Robert De Niro hayranıyım.
O oynasın hepsini seyrediyorum diyorsunuz.
Aynen, <laughs> aynen öyle.
Harika. İyi fikir zaten. Kelimelerle aranız nasıl?
Fena değil.
Fena değil. Peki iş dışında vakit bulursanız böyle bir bulmacalar falanlar filan giriyor musunuz onlara?
Yani çözmeye çalışıyorum ama çok hem vaktim yok hem de evet biraz zor maalesef ki.
Çok da vaktiniz yok değil mi? E-ticaret falan biraz yoğun bir şey. Doğru. Peki yalnız mı geldiniz?
Kızımla geldim.
Nerede kızınız?
Burada.
Ah merhaba, hoş geldiniz. Tam kameranın arkasına denk gelebilmesi müthiş. Yani Jimmy'nin arkasına bir de denk geldi. Kızınız ne iş yapıyor?
Kızım öğrenci, üniversite son sınıf, hukuk fakültesinde okuyor.
Oh. Aa ne kadar güzel. Tebrik ederim. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, eşim bugün gelemedi benimle. Ona selam göndermek istiyorum. Bir de anneme.
Gayet güzel. Biz de selam gönderiyoruz efendim. İsmi geçen herkese.
Teşekkür ederim.
Şimdi Semra Hanım, 27 harfimiz var.
Hı hı.
Büşra Hanım'ı geçebilmek için. Geçeceğimiz puan da 7100.
Hı hı.
Aslında kolay görünüyor. Çok avantajlı görünüyoruz. Ama mümkün olduğunca az harf kullanırsak iyi olur. Çünkü 3 yarışmacıdan ne çıkacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama fena durumda değiliz başlangıç olarak. Sizin için de uygunsa başlayalım diyorum.
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Duvar taşlarının harçla doldurulup üzerinden mala çekilerek düzeltilen aralığı.
Harf alayım.
Aldık efendim. D.
Ders. Ders.
Derz doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli efendim. Şimdi istediğimiz cevap ve inanır mısınız tek kelime. Tüysüz, ince ve sık dokunan bir yün kumaş türü.
Hmm. Harf alayım.
Verelim efendim bir tane. U.
Harf alayım.
Tamam alın hadi. H. Bilardo oynar mısınız?
Evet. Yani çok oldu.
İşte o masadaki kumaş bu.
Şey,
Pike yapmak yasaktır, nokta nokta yırtılıyor falan. <laughs> Eskiden yazarlar.
yani ben onu böyle kadifemsi bir şey diye biliyorum ama harf alayım.
Harf alın. Harf alın, süre gitmesin.
Aynen öyle.
Heh, durdurun.
Çuha. Çuha.
Çuha doğru cevap.
Beş harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli bir sözcük geliyor şimdi. Bakalım. Psikolojik veya fizyolojik sebeplere bağlı olarak ortaya çıkan ruhsal gerilim.
Harf alayım.
Aldık. S. En basitini düşünün.
En basitini. Genelde de en son o gelir ya akla.
Evet. Bu psikolojik veya fizyolojik sebeplere bağlı olarak ortaya çıkan ruhsal gerilim.
Ben bir harf daha alayım.
Her şeyin kaynağı bu. Bütün rahatsızlıkların. Çok nokta noktaya...
Sinir.
Hayır. Diğeri. Çok nokta nokta yaptım.
Evham yaptım.
Evet.
Stres.
Stres doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli efendim tek kelime. Yine. Bakalım. Değeri, üstünlüğü, yararlılığı ve kutsallığı dolayısıyla bir kimseye karşı gösterilen sevgi duygusu.
Değeri, üstünlüğü, yararlılığı.
Sevgi ve
Harf alayım.
harf istedik. Sevgiyle beraber Y. Basit düşünün.
Duygu değil.
Hayır. Atamızda ne duyuyoruz?
Saygı.
Saygı doğru cevap.
Saygı.
Altı harflere geçtik. Farsça kökenli tek kelime bakalım. Eski dilde yol verin, savulun, izin verin anlamlarında kullanılan bir ünlem sözü.
Eski dille hiç aram yok. Harf alayım.
Harf alalım. Varken niye almayalım? T.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Eski dilde yol verin, savulun, izin verin.
Evet. Yani
Bir harf daha alayım.
alalım evet. Nokta nokta var mı falan diye bu şeyde tarihi filmlerde falan çok şey var.
Hiçbir şey yok. Bir harf daha alayım.
Nokta nokta var mı? Tabii falan.
Destur. Destur.
Destur doğru cevap. Yine altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bu sefer. Yine tek kelime bakalım. Kışla ve okul gibi yerlerde yiyecek içecek satılan yer.
Seyyar.
Hayır. Okulda nereden?
Kantin.
Kantin doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Bir sıfat soruyoruz şimdi. Bakalım. Hayat dolu, neşeli, sıcakkanlı anlamlarına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Tabii. V.
Sevgili.
Hayır.
Hayat dolu, neşeli, sıcakkanlı.
Böyle evet. Kelimeyi söyleyeceğim. <laughs> Son anda durdum.
Başka bir şey yok mu?
Var. Güzide Kasacı mıydı? Yani Güzide Kasacı şarkısı.
Ben bir harf alayım.
Bir harf daha alalım çünkü ne münasebet. Ben de zaten bilmiyorum. Böyle bir ay ne kadar nokta nokta biri gibi bir şey.
Cilveli, işveli. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Çok süre yedik.
Sürem gitmesin.
Bir tane daha alın. Gelmeyecek.
Bir tane daha alayım.
Aldık.
Civelek.
Evet, civelek. Doğru cevap.
Hiç aklıma gelmedi.
Nasıl gelsin efendim zaten? Benim de aklıma gelmezdi civelek.
İşve cilve geldi ama civelek.
Aynen. Biraz işte editörümüzün yanlış tarafından kalkması ile ilgili bir gün. Tam yarışmanın ortasındayız şu an.
Hı hı.
2200 puanımız var.
Evet.
Aslında hiç fena puan değil. 8300 puana kadar götürür bizi bu. 12 harf var daha kullanmadığımız. Yalnız 23 saniyemiz kaldı.
Evet, sürem az.
Semra Hanım, bundan sonra ben okurken harf alıp basıyorsunuz artık, başka bir şey yok.
Tamam. Tamam.
Çünkü son soruyu göremeyiz yoksa.
Tamam.
7 harflerle devam edeceğiz. Toplum biliminden geliyormuş. Gelsin bakalım toplum biliminden. Bir ülkede ayrı soydan veya inançtan olan insan topluluğunu ifade eden kelime.
Harf alayım. Bir ülkede ayrı soydan ve inançtan olan insan topluluğunu ifade eden kelime.
Şöyle, bir ülkenin tamamına göre ayrı soydan veya inançtan olan.
Tek kelime mi?
Evet. Başına bir sesli harf koyun. Koyun. Sesli harf.
Sesli harf.
Ha.
A.
Ha.
Azınlık.
Azınlık doğru cevap.
Butona basmıştım. Heyecandan.
8 harflere geçtik. Yoksunluk eki almış Arapça kökenli bir sözcük soruyormuşuz şimdi. Bakalım bunun nesi yok, yazık. Cep telefonuna gelen yanıtlanmamış aramaları nitelemek için kullanılan sözcük, hiç gerek yoktu ki ona.
Harf alayım. Harf alayım. Öyle mi?
Tabii. Cep telefonuna gelen yanıtlanmamış aramaları nitelemek.
Cevapsız.
Cevapsız doğru cevap. Yine 8 harfli bir cevap isteyeceğiz. İki kelimeden oluşuyor. Bunu bakalım nasıl sormuşuz ya. Gelsin bakalım. Ege yöresi ağzında isteklendirmek, çabukluk belirtmek için kullanılan bir söz dizisi.
Harf alayım. Bir harf yetecek mi acaba?
G güzel yerden geldi.
Ne gari? Hadi gari.
Hadi gari doğru cevap. 9 harflerdeyiz. 2 kelime istiyoruz. Cevap olarak 7 saniyemiz ve 4 tane sorumuz var.
7 saniye mi kaldı?
Ben o soruyu gördüğünüz gibi harf alıp basın.
Tamam.
Efendim bakayım. 2 kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım.
Davul çalsan işitmez deyiminde anlatılan kişinin içinde bulunduğu istirahat haline verilen isim.
Harf alayım. Dinlenmek mi?
Hayır. İki kelime. Davul çalsan işitmez. Ne yapıyordur bu?
Ha.
Muhtemelen.
Uyuyordur.
Ha. Nasıl peki?
Derin uyku.
Derin uyku doğru cevap. 5 saniyemiz ve 3 sorumuz var. Soruyu gördüğünüz gibi basın Semra Hanım.
Tamam. Tamam.
İki kelime istiyoruz yine. Müzikten geliyor. Nasıl müzikle aranız?
İyi.
İyi. Olmaz, iyi olmasa da bilirdiniz bunu.
Öyle mi?
Gelsin bakalım.
Bir harf yeterli o zaman. Harf alayım.
Bir diğer ismi arşe olan titreşim yoluyla ses çıkarmaya yarayan bir enstrüman parçası.
Tek kelime miydi?
Efendim hayır. İki kelime.
İki kelime. Ne yayı? Keman yayı mı?
Keman yayı doğru cevap.
Çok severim kemanı.
2 saniyemiz var.
Kaç sorumuz kaldı?
2 sorumuz var.
İki soru. Yine harf alıp basacağım. Umarım yetişiriz.
Yani, ve bunu çok hızlı yapın.
Tamam. Böyle bekleyebilirim herhalde.
Tabii tabii istediğiniz gibi bekleyebilirsiniz.
Tamam.
Hem yoksunluk eki hem de yapım eki almış tek kelime bir cevap isteyeceğiz şimdi Semra Hanım'dan şu soruyla.
Harf alayım.
Bir kişinin düşünceleri ve eserleriyle sonsuza dek anılması, ebedilik. Basit düşünün.
Tamam.
Sonsuza dek anılıyor.
Ömür boyu, ömür, ömür değil.
Değil. Ömür,
Daha
ömürle ilgisi yok. Sonsuza kadar diyor. Demek ki tek kelime.
iki kelime, tek kelime.
Evet. Düşünceleri ve eserleriyle sonsuza dek. Mesela Atatürk bizim için nedir? Fikirleri açısından özellikle.
Yani anlatılmaz yani.
Evet.
Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Eyvah. Ölümsüzlük.
Ölümsüzlük olacaktı. Yedik üzgün alkışı hiç beklemiyorken.
Aklım başka yerlere gitti. Yani ölümsüzlük gelmedi aklıma.
Haklısınız. Öyle. Son bir sorumuz var. İki kelimeden oluşuyor. Mecaz anlam. Gelsin bakalım ne geliyor?
Harf alayım.
Başkalarının sıkıntı ve sorunlarını dinleyip çözüm arayışına destek olan kişi. B güzel yerden geldi.
İki kelime.
Evet. Sıkıntı ve sorunları dinliyor ve çözüm bulmaya çalışıyor.
Akıl.
Değil. Tarkan'ın bir şarkısında geçiyor sözü.
Hı hı.
Nokta nokta mıyım mı ben mi? Öyle bir şeydi değil mi? Yolla şarkısı Tarkan'ın.
Yol şarkısı.
Yolla. Hayır.
Yol mu?
Sıkıntı diğer ne deriz eş anlamlısı sıkıntı.
Dert.
Ha?
Dert babası.
Dert babası doğru cevap.
En azından bildim.
Dert babası doğru cevabıyla gerçekten hiç olmayacak bir yerde patladığımızı söyleyebilirim.
Evet.
5700 puan alıverdik. Son anda ki az daha geçiyorduk Büşra Hanım'a.
Evet, ölümsüzlük mahvetti beni.
Evet, beni de mahvetti Semra Hanım.
Sağlık olsun.
Ama bence de ayağınıza alıştı diyelim. Belki yine karşılaşırız.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Semra Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve 3. yarışmacımız geliyor.